Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların kuytusunu. Sende görmekteyim, senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tuttum, sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübareksin. Su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar. Ve soframda eski bir şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarla, nehirle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün, şayet sesimizi fark edemezsen, rüzgarın, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ben ölmüşüm. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğun gül sesimi gök kubbede hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.